Alperen, yalnız arkadaki manzara abi mükemmelmiş, biliyor musun?
Teşekkür ederiz. Arkada gördüğünüz gibi boğazımız var. <laughs> Boğaz görünüyor.
Yalnız abi bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Yanlış anladın sen. Ben Boğaz manzarasından bahsetmedim. Arkandaki siyah manzaradan bahsettim ya.
Onu zaten söylemeye gerek yok.
Godzilla.
O zaten bizim için olmazsa olmazımız.
<laughs> Süper, harika. O zaman hazırsın değil mi?
Tabii hazırım.
Tamam. Başlıyoruz o zaman.
Başlayalım.
Alperen, öncelikle teşekkür ederim kardeşim bize zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, sağ olasın. Hep uzaktan baktığımız Godzilla lakaplı arkadaşımız ve sen bir aradasın.
Evet.
Manzaramız güzel, Godzilla'mız güzel.
Kesinlikle.
Japonya'dan, filmden çıkmış gibi bir sahne var şu an burada. Şuradan Godzilla ve Kong gelebilir yani.
Kesinlikle. Sizin manzaranız özellikle daha güzel oradan.
<laughs> Eyvallah. O zaman birinci sorumuzla başlıyorum ben.
Tabii.
Bize Alperen'den biraz bahseder misin? Alperen kimdir? Ne iş yapar?
Ben Alperen Söylemez. Antalya doğumluyum. Antalya'da doğdum. Antalya'da bir 10 yaşıma kadar, 11 yaşıma kadar kalmış birisiyim. Sonrasında bir Belçika serüvenim oldu. Bir 5 sene kadar orada eğitimime devam ettim. Orada okudum. Aslında devam da edecektim. Fakat sonra memleket özlemi ağır basınca geri dönmek zorunda kaldık. Döndükten sonra İstanbul'a yerleştik. İstanbul'da eğitimime devam ettim derken eğitim sonrası ticarete tabii başladık. Ticarette de şu an hem butik otel işletmeciliği hem de aynı zamanda restorasyon işiyle uğraşıyorum.
Restorasyonun detayını sormayacağız bu arada. <laughs>
Restorasyon, evet. <laughs>
Peki Alperen, şimdi birçok araba var.
Evet.
Yani bu arada almak istediğinde gerçekten tercih edebileceğin farklı markalar da var.
Tabii.
Neden arkanda duran bu şaheser? Neden R35?
Ya bu konuda açıkçası benim biraz ilginç olacak ama Japonya'ya kadar dayanıyor benim şeyim.
Maşallah.
Sene 2009 olması lazım. Daha o zamanlar işte 2 sene olmuş GTR tanıtalı çıkalı. O zaman 2009 ya da 2010 senesi Japonya'ya gitmiştik ailemle tatil için. Japonya, Tokyo'ya. Tam yerindeyiz. Tabii biz yeni yeni duymaya başlamışız o zamanlar. İşte GTR diye bir araba çıkmış, işte süpercar killer'mış, şöyleymiş, böyleymiş. Ama tabii çok da bilmiyoruz daha. İnternet o kadar sık paylaşılan şeyler yok. Sosyal medya bu kadar yaygın değil. En sonunda gittik, Tokyo'da giderken bir otoparka girdik. Otoparkta bir ses geliyor böyle. Hani şu an o hani tanıdık ses var ya, o V6'nın gürültüsü geliyor. Anlayamadım bu ne diye. Hani tanıdık bir ses değil ama kendine has bir sesi var. Sonra önümden bir geçişini gördüm otomobilin. Yani dondum kaldım o anda. Dedim ki yani yaşım da daha çok büyük değil o zamanlar. Dondum kaldım. Ya dedim bu nasıl bir şey? Ondan sonra gittim hemen sahibiyle konuşmaya. Daha İngilizcem de yok o zaman, çat pat. <laughs> Ya dedim bu ne? What is this? <laughs> İşte adam anlatmaya çalışıyor bana, şey yapıyor. Oradan kalma bende aslında bir aşk vardı. Ondan sonra O zamanlar başladı ve senelerdir de hep hayalini kurdum zaten. Hep benim için böyle içimde ukde kalan, hep almak istediğim, bir türlü nasip olmayan ama çok şükür Allah'ın sonunda nasip ettiği böyle bir özel bir otomobil benim için. Yani açıkçası biraz yaşattığı histen dolayı.
Ne zaman almıştın Alperen arabayı?
Ben bu aracı 2022 Ocak ayında aldım. Yani yaklaşık bir 20 ay kadar oluyor.
Peki bu 20 aylık süre zarfı içerisinde dışarıdan gördüğündeki hissiyatın üzerine ek kullanırken farklı hissiyatlar edindirmiştir sana.
Tabii. Tabii ki.
Çok kısa bunlardan bahseder misin?
Tabii yani öncelikle şöyle belirtmem lazım. Şimdi dışarıdan da açıkçası baktığım zaman hep hayalini kurduğumda diyordum ki ya işte keşke binsem de işte kim bilir nasıl hisler yaşatacak falan. Aslında beklentim gibi çıkmadı. Çünkü çok daha ötesi çıktı. <laughs> Beklentimin çok daha ötesine çıktı. Çünkü otomobille tamamen kendimi bir tutmaya başladım. Yani tamamen kullanırken otomobili birleşiyorum. Sanki benim bir işte çok sevdiğim bir arkadaşımmış gibi. İşte bir kız arkadaşımmış gibi gerektiğinde. Gerektiğinde psikoloğum gibi. <laughs> Tamamen <laughs> onun da bir etkileşim içine giriyoruz.
Bir karakteri var yani.
Kesinlikle. Zaten bence bu otomobili ve birçok Japon otomobilini diğer otomobillerden ayıran bir numaralı faktör bence zaten karakter faktörü.
Karakteristiği. Peki, süper tespit. Bu arada daha öncesinde yaptığımız tüm sohbetlerimizde değerli kıymetli böyle araç sahiplerinin yaptığı aslında Sercan yorumlardan bir tanesi, ortak yorumlardan birisi bu arabaların karakteri var.
Kesinlikle.
Karakterden öte biraz da ruhu var derler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki şimdi bilmeyenler için, şimdi R35 diyoruz, Godzilla diyoruz, GTR diyoruz. Yani bunların kendi içlerinde de farklı sınıfları var, farklı segmentleri var, farklı modelleri var, farklı versiyonları var.
Tabii. Hı hı. Tabii.
Bugün bir R35'in ilanını örnek görüntülemek için malum sarı sayfaya girdiğimizde birbirinden farklı ücretler, tutarlar görüyoruz.
Evet. Evet.
Bunların arasında paket farklılıkları var. Bu paketleri nasıl yorumlamalıyız? Bir fikrin varsa lütfen paylaşmak istersen bizimle paylaş.
Hı hı. Tabii.
Bu hangi paketi?
Tabii. Şimdi öncelikle aslında o bizim gördüğümüz fiyat farklarının bir numaralı faktörü biliyorsunuz ki zaten 2007'den itibaren çıkan bir otomobil ve 2021 hatta şu an 2024 en son modeli tanıtıldı. O zamana kadar gelen bir otomobil ve aslında görüntüde de çok fark yok. Ya ufak tefek işte daha farklı detaylar, makyajlı gibi daha çok.
Makyajlı gibi, evet.
Bu sebepten ötürü aslında insanlar biraz yadırgıyor. Hani niye bu kadar fiyat farkı, şu bu. Şimdi öncelikle paketlerden bahsetmek gerekirse bu gördüğümüz otomobil premium diye bahsettiğimiz aslında başlangıç seviye olan GTR'da standart daha yol kullanımına da uygun, çok karbonu aşırı olmayan, işte biraz daha yumuşak olan bir otomobil. Bunun dışında bunun Black Edition'ları oluyor.
Evet.
Black Edition'larda biraz daha işte karbon detayları oluyor, spoiler'da işte içeride Recaro koltuklar gibi detaylar oluyor.
Hı hı.
Ya aslında çok fazla bir farkı yok. Ondan sonra ise fiyatı asıl etkileyen faktör T-Spec ve Nismo modelleri.
Nismo kesinlikle.
T-Spec modeliyle zaten bu bildiğimiz özel renkleri gelmeye başlıyor otomobilin. İşte orada Midnight Purple gibi işte çok farklı renkler gelmeye başlıyor.
Orada zaten otomobil ufak tefek daha artık karbonların arttığı, biraz daha sertleştiği, biraz daha sportif kullanıma insanları ittiği bir otomobille karşılaşıyoruz. Nismo ise zaten bildiğimiz gibi turboda da farklar olan, yüreğinin de tamamen farklı parçalar kullanılan, o artık bambaşka bir otomobil.
Yarış modu gibi.
Yarış modu gibi bir nevi. Bunun dışında da zaten bu araç, gördüğümüz araç MK4 dediğimiz 2016 sonrasında tanıtılan, hala da süren, 2024'te değişecek tabii ki.
Hı hı.
Son kasamız bu. Kendi aralarında farklarından da ufak bahsetmem gerekirse MK1, 2, 3, 4 arasında genelde turbo içinde farklılıklar olmakta. Şanzımanda yazılımsal iyileştirmeler. Onun dışında işte kavramada bayağı bir iyileştirmeler var. Güçte her geçişte belirli 15 beygir, 20 beygir geliştirmeler yaşanıyor. Piston, piston kolları, bunlar yine her seferinde güçlendirilerek devam ediliyor. Yani aslında aynı otomobil en mükemmel haline getirilmeye çalışarak üretiliyor.
Upgrade ediliyor. Yani sadece makyajlanmıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mekanik anlamda da upgrade görüyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Türkiye'de kaç tane Nismo var?
Türkiye'de şu an aktif kullanılan bir adet Nismo var. Onun dışında bir adet daha olduğu konuşuluyor ama onu pek göremiyoruz açıkçası.
Göremedim.
<laughs> Aynen.
Daha göremedik. Arkamızdaki şaheser demiştik. Godzilla'nın kaputunun altında kaç beygir var?
Normal şartlarda ki bildiğimiz üzere zaten stok GTR pek olmaz.
Evet.
Evet.
Normal şartlarda 570 beygirlik VR38 DET 3.8 V6 motorumuz var. Fakat tabii ki biz de aldığımız gibi ufak tefek iyileştirmeler yaptık bunda. Şu anda yaklaşık 670-680 beygir arasında bir şey söyleyebilirim.
Üzerine devam edecek misin?
Ya şimdi etmeyiz desek <laughs> bir GTR için, bir Japon otomobil kullanıcısı yalan olur muhtemelen. O yüzden etmem diyemem.
Şimdi Alperen, bizim ikinci fazdaki olayımız araç incelemesi. Yani motor altında ne var bilmiyorum ama göstermek amacıyla da olsa açmamız, işte fren diskleri, lastikler, spoiler ve aracın iç modifikasyonu ile ilgili hafif bize bilgi verirsen iç bölümü de çekmek istiyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
Sonraki bölümde
Özel bir konseptimiz var.
Tabii ki.
Onu sonraya saklıyorum Alperen.
Tamam.
o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Abi tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bizi burada ağırladın. Bu güzel araçta tekrardan böyle detay detay çekim yapmamıza fırsat ve olanak verdin. Çok sağ ol. Şimdi aracın premium paket olduğunu belirttin.
Evet.
Premium pakette neler var? Diğerlerinden farkları işte örnek kaput, orijinal bir kaput.
Evet.
Bir üst paketinde farklı bir kaput, işte hava kanalları şöyle gibi böyle detaylı bahsedebileceğin anekdotlar varsa araçla ilgili tüm detayları senden almak istiyoruz.
Hı hı. Tabii, tabii. Şimdi öncelikle bahsetmek gerekirse Nismo dediğimiz paketlerde ve T-Spec'te bazı kısımlarında bu gördüğümüz ön lipte karbon detaylar olmakta. Aynı zamanda bu gördüğümüz alüminyum parçalar tamamen karbonla değişmekte. Kaputta yine Nismo'da karbon olan bazı modellerde mevcut.
Bununla birlikte tabii ki Nismo'da kozmetik detaylar farklar mevcut oluyor. Premium paket aslında en standart gözüken versiyon ön taraftan baktığımız zaman.
Hı hı.
Onun dışında fark olarak tabii ki dışarıdan görünür olarak frenler konusunda farklılıklar oluyor. Frenler bizim hava kanallı disklerimiz var. Standart frenler mevcut. Fakat Nismo'ya geçtiğimiz zaman tabii ki bu 380 milimler büyüyor.
Büyüyor. Marka değişiyor mu peki?
Tabii orada daha çok, şimdi burada Nissan GT-R zaten yine Brembo ile aslında beraber çalışıyor ama o zaman tam Brembo'nun aslında yarış tam anlamıyla pist versiyonuna geçiş yapılıyor aslında o zaman.
Evet.
Tabii o zaman aynı zamanda karbon seramiklerle geliyor. Bunu söylemeye bile gerek yok.
Karbon seramik kesinlikle. Devam eden kısımda alt tarafta marşpiyeller, kapı altı eklerde vesaire değişiklik oluyor mu?
Aslında marşpiyerlerde tamamen işte bu alt kısmında, en alt kısmında bir karbon yine Nismo'larda parça oluyor. Evet, bir lip oluyor. Yani aslında aracın tamamını böyle kozmetik detaylarını karbon parçalar sarmaya başlıyor Nismo'ya geçtikçe.
Ayna kapaklarında.
Yine ayna kapaklarında.
Evet.
Yani aslında aracın bu görebildiğimiz ufak her detayında artık orada karbon detaylar bizi karşılamaya başlıyor. Çok daha hem agresif gözüken, tabii birçok konuda da işte ön lip olsun, arkada olsun, aynı zamanda da bunlar etkisi olan da parçalar tabii ki.
Hı hı.
Hem hafiflik olarak hem aynı zamanda işlevsellik olarak aslında çok daha farklı oluyor. Aslında küçük parçalar gibi gelebiliyor insan ama hepsi birleştiği zaman da bir ağırlık olarak da tabii ki düşüş yaşanıyor. Hepsini bir araya kattığımızda. Jantlar da tabii ki Nismo'da yine farklı oluyor. Daha hafif jantlar kullanılıyor. Hepsini toparladığımızda zaten en önemli avantajı da Nismo'nun çok daha hafif bir otomobil olması oluyor.
Peki farlarda farklılık var mı abi? Nismo'da.
Farlar aslında aynı. Farlarda standart.
Black Edition vesaire hepsinde aynı.
Farlar standart oluyor. Farlarda bir değişim olmuyor.
Alperen, bu arabanın arka kısmında geçildiğinde uğruna şarkılar yazıldı, besteler yapıldı, çeşitli böyle airbrushlar, değil mi Sercan?
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Grafitiler yapıldı. İşte farlardan farklı farklı çizgi film karakterleri mesela oraya ayrı geçeceğiz.
Hı hı. Evet.
Sen bu aracın sahibi olarak araca önden mi baktığında, arkadan mı, yandan mı baktığında neresi sana gerçekten böyle çok cezbedici geliyor?
Ya aslında tabii ki buna her tarafından demek istiyorum ama <laughs> hani asıl bana göre ikonik olan kısmı arka stop kısımları.
Evet.
Zaten en çok konuşulan kısmı da o.
Aynen.
O zaman motora geçelim mi?
Tabii.
Sessizlik. <laughs>
<laughs>
Bu nedir abi ya?
Bu Japonların şaheseri.
Bana standart bir motor gibi anlatma.
<laughs>
Bunu <laughs> bana öyle bir anlat ki. Bu ne abi?
Ya aslında zaten bu otomobilin motorunu tam olarak anlatabilmek için burada ismi geçen Takumi abimize, bu motorları bilmeyenler için ufaktan bahsedelim.
Takumi.
Bu motorları tamamen el yapımı, el üretimi, fabrikasyon şekilde üretilmiyor. Ve bunları yapan sınırlı sayıda Takumi adı verilen ustalarımız var. Artık onlara sanatçı demek lazım, daha doğru olur bence. Tamamen eliyle işleye işleye bu motorların son nihai halini almasını sağlıyorlar. Ve kendileri çok da böyle titiz çalışan, böyle gerçekten işinin hakkını veren, seneler içinde onlar da gelişti bu otomobille birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Aslında en doğru onların anlatması olur ama tabii ki.
Peki şimdi üst kapağın altındaki o blok kısmı ile ilgili bize teknik bir bilgi paylaşmıştın.
Hı hı.
Böyle ana hatlarıyla manifold yapısından başlayıp içerisindeki piston kollarının çapını detaylandırmanı istemeyeceğim senden.
Hı hı.
Bu motor dışarıdan gören bir kişi işte kaç litrelik bir motordur, ne kadarlık bir güç üretir ve limitleri nelerdir, nerelere çıkabilirsin?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen projelerin arasında bahsettin, burada detay vermeyeceğim ama bir şey düşünüyorsun arabaya, onunla nerelere çıkmayı hedefliyorsun gibi böyle detaylardan bahsedersen sevinirim.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii. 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 Şimdi öncelikle başlamak istersek zaten motor kodu VR38D dediğimiz 3.8 V6 motorumuz. Otomobil aslında bu motor çok gerçekten yüklenmeye çok müsait bir motor olmakla birlikte yanlış hareketlerde de insanın başına sorun açabilecek bir motor. Şimdi öncelikle standart halinde otomobil 570 beygir güç üretiyor. Zaten twin turbo otomobilimiz.
Hı hı.
Bununla birlikte aslında bu gücü yukarı çıkartmak için çok fazla emek harcamanıza, çok fazla uğraşmanıza gerek olmuyor. Şöyle ki olmuyor. Zaten bu otomobillerin kol ve piston yapıları üretildiği zamandan itibaren 900-950 beygir güçlere kadar kaldırabilmek çok rahat bir şekilde kaldırabiliyor.
Oralara kadar aslında kaldırıyor. Hı hı.
Hatta yurt dışında şimdi bu MK4 dediğimiz 2016 ve sonrasında kol piston girmeden 1000 beygir ve üstünü gören otomobiller bile mevcut. Kol pistona hiçbir şekilde dokunmadan.
Hiç blok içerisine girmeden.
Aynen blok içerisine girmeden bunu başaran bir iki tane böyle otomobil mevcut.
Hı hı.
Tabii ki onlar da çok bahsetmek istemiyorlar <laughs> otomobillerinden ama şimdi şöyle, bizim zaten bu otomobilde şu an genel hatlarıyla motorumuz stok.
Evet.
Fakat uyguladığımız ufak tefek değişiklikler var. Öncelikle standart kağıt hava filtresini direkt olarak KN hava filtremiz ile değiştirdik.
Hı hı.
Onun dışında motorda intercooler belirli bir güçten sonra artık yetersiz kalmaya başlıyor.
Evet.
Hem de otomobilin ben uzun süreler kullanmak istediğim için sağlıklı olmasını istiyorum.
Tabii o riski, şişme riski, görevini yerine getirmeme riskini ortadan kaldırman gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yağ soğutucu beraberinde.
Evet, intercooler ve şanzıman yağ soğutucumuzu yaptık.
Hı hı.
Bununla da ilgili zaten bu arada yerli üretimdir bunlar da. O yüzden kendilerine teşekkür edelim.
Frost.
Marka varsa söyleyebilirsin.
Tabii Frost Intercooler'ın ürettiği intercooler ve şanzıman yağ soğutucusu da Gökhan ustamız GKN Garaj kendi çizimine kadar yaptı.
Hı hı. Süper.
Aracımızda etiketi var zaten.
Evet, etiketi de var. Ya aslında biraz mümkün olduğunca yerli ürünlerde kullanmaktan <laughs> haz alıyorum bu otomobilde.
Japon şaheserine yerli ve milli parçalar takacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bu konuda da gerçekten ustalarımız bu arada çok başarılı. Dediğim gibi 16 litrelik bir intercooler koyduk otomobile.
Hı hı.
Şanzıman yağ soğutucumuz önde ve arkada olmak üzere zaten iki tane soğutucumuz var aslında.
Evet. Hı hı.
Zaten şanzıman bildiğiniz üzere otomobilin arka alt kısmında konumlanıyor.
Aynen.
Bu sebeple şimdi böyle bir eklentiler yapmış bulunmaktayız. Yine aynı şekilde şanzımanda da şanzıman taslarımızı değiştirdik. Otomobilin bu launch kontrol esnasındaki o stresini azaltmak ve kırılmayı önlemek adına Linney'in 1500 beygire kadar dayanıklı olan taslarını taktık.
Hı hı. Evet. Süper. O zaman yüklemeye hazır.
Şu an aslında otomobil tamamen sağlıklı ve hani yüklenmek istiyor şu anda <laughs> tamamen. Yani bana turbo al, ben 900-950 beygir bandına geleyim diyor.
Dinleyecek misin onu?
Dinlemek lazım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kırmamak lazım.
Süpersin. Peki o zaman bence şey yapalım. Aracın iç kısmı ve en çok gerçekten böyle keyif alacağınız, ben öyle düşünüyorum. Arka kısmına geçiş yapalım Sercan. Şimdi Alperen, yan böyle kapı içlerindeki döşemelerde, pandizotlarda kaliteli bir aslında deri kullanılmış.
Evet.
Alt tarafı kumaş.
Hı hı.
Farklı bir tasarım mı yoksa bu default'ta gelmiş sen hiçbir şey yapmamış halin mi? Göstergede de böyle karbon detaylar görüyorum. Ön göğüs nubuk bir kumaşla kaplı.
Evet.
İçerideki hakim olduğun detaylarla ilgili bilgi verebilirsen.
Aslında otomobilin içinde herhangi bir değişiklik şu ana kadar yapmadım ben. Tamamen standart halinde premium paket ile gelen işte altındaki kumaşlar, yine deri, kaliteli bir deri kullanım var. İşte karbon aynı şekilde buralarda gördüğünüz gibi güzel dikişleri var. Ya tamamen aslında otomobilin aldığım haliyle şu an iç tasarımı duruyor. Yine göstergelerde karbon detaylar var. Ya aslında otomobilin içinde zaten sizin de görebileceğiniz üzere bir Alman otomobilinde olan gibi böyle çok cafcaf böyle patlayan ışıklar, şunlar bunlar aslında yok.
Sade ve şık Japon zerafeti var.
Sade, şık, kaliteli ama ötesinde kullanıcının dikkatini dağıtacak herhangi bir şey bulunmuyor. Çünkü öbür türlü oradan ışık çıkıyor, buradan ışık çıkıyor. Artık kullandığın otomobile odaklanamıyorsun.
Arabaya odaklan, ambiyansa değil demişler resmen. Yani şair burada bunu söylemek istemiş Sercan.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yine burada vites kolunun hemen önünde burada 3 tane zaten düğmemiz var. Bunlar aslında bizim sürüş için olmazsa olmaz kısmımız.
Burada işte süspansiyon ayarımızdan, işte ESP'nin kapalı R modunda, sportif modda olmasından, işte çekişin işte yine sportif modda ya da tasarruf modunda olmasından 3 tane düğmemiz var. Bunun dışında zaten bu ekran bildiğimiz Gran Turismo oyunundan alınan, aslında oyundan çıkma bir ekran. Burada yine bütün göstergelerimiz mevcut. Yağ ısısından işte şanzıman sıcaklığına kadar bütün detaylar zaten buradan okuyabiliyoruz.
Peki.
Anlık olarak turbo basıncına buradan erişebiliyoruz.
Hı hı. Süspansiyonda kaç farklı seçenek var?
Süspansiyonda aslında bütün seçenekler üçlü. Konfort, standart mod ve R olmak üzere. Yani R'da çok zaten şehir içinde kullanılacak bir şey de olmuyor.
Modu değil aslında.
Çok değil. Ama Konfort'ta şehir içinde gayet keyifli bir şekilde zaten araç kullanılabiliyor.
Bariz aracı hiç bilmeyen birisi araca bindiğinde bu değişiklikleri yaptığında gerçekten fark eder mi?
Fark ediyor. Özellikle atıyorum konfort moddan R moda geçtiğiniz zaman kaç kez denedim. Herkes bir şey oluyor. Hani ne oluyor? Bir aynen bir <laughs> kütük kütük.
Godzilla mı açılıyor galiba? <laughs>
Zaten el buraya gittiği zaman insanlar hemen anlıyor ki bir gazlama olacak. <laughs> Bazen saçmalıyor.
Alperen geldik abi oraya. Tam olarak bahsettiğim yer burası abi.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Şimdi kendi başlı başına bir karakteri var bu arka kısmın. Hiç stopların içerisinde bir ambiyans değişikliği, işte renklendirme, bir animasyon düşündün mü?
Asla düşünmedim.
<laughs> Asla.
<laughs> Asla düşünmedim. Çünkü zaten kendi başına o kadar ikonik ki.
Süper. Evet.
Yani açıkçası ben dokunmaya, herhangi bir renk değişikliği olsun, bir farklı bir tasarım yapmaya bile hiçbir şekilde düşünmedim.
Düşünmedim.
Düşüneceğimi de düşünmüyorum.
Böyle aklına geliyor mu? Böyle görmüşsündür.
Hı hı.
İşte göz yapıyorlar, işte birini küçük. Ya acaba yapsam mı? İşte ne bileyim bir vinliyle, bir stickerla, etiketle yapayım mı dediğin hiç olmadı mı?
Hı hı. Ya şöyle görüyorum böyle, bakıyorum, aa ne dedim, ne kadar güzel, ne güzel düşünmüşler falan. Sonra bakıyorum yapayım mı? Diyorum yok yapmayayım. <laughs> O yüzden yani her zaman bu arka görünümünün kendi standart o ikonik haliyle kalmasını istiyorum.
Hı hı.
Farklı tasarımlar tabii ki güzel duruyor. Onlara da saygı duyarız.
Evet.
Ama bu arka görüntü benim için ayrı bir özel.
Tabii bu bambaşka olay. Bu arada plaka GTR 23'ün bir anlamı var mı?
Evet. 23'ün bir anlamı yok. Açıkçası zaten GTR plakalar ben alana kadar <laughs> bittiği için sonuna aynen yetiştim.
Sonuna yetiştim.
Bulabildiğim GTR plakayı buldum açıkçası.
Peki aşağıda plakalığın alt kısmındaki kısımda bize verdiğin bir mesaj var mı?
Burada zaten orada klasik şekilde Japonca Gojira yani Godzilla.
Godzilla.
Godzilla yazımız var.
Godzilla diyoruz o zaman. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şimdi burada bir itilaf çıkabilir. GTR'ın önden bakışı mı, arkadan görüntüsü mü güzel diye yorumlarda yazsınlar.
Kesinlikle.
Sen de takip edersin zaten. Teşekkür ederiz. Şimdi özel konseptle ilgili sana sorumu soracağım.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bizim özel bir konseptimiz var.
Tamam.
Bu konseptimizde soruyu belirtmeden bu sorulara cevap vermeyi isteyip istemediğini soruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Soruları bilmeden bu sorulara yanıt vermek istiyor musun?
İstiyorum.
Peki. O zaman özel konseptimiz için köşemize geçelim.
Tabii.
Alperen, özel köşe dedik. Ben biraz burada şey yaptım. Kendime pozitif ayrımcılık yaptım. Özel köşe olarak GTR'ın arka kısmını seçtim.
Çok da güzel oldu bence.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi iki tane sorumuz var. Bunlardan bir tanesi keskin viraj, diğeri stabilize yol.
Hı hı.
Keskin virajda bahsettiğimiz, aslında sormak istediğimiz soru şu. Hayatında herhangi bir safhasında karşılaştığın bir olumsuzluk, bir viraja gireriz ya böyle.
Hı hı.
O virajdan acaba çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız diye düşündüğümüz anlar olur.
Evet.
Bu hayatın herhangi bir safhasında olabilir. Okul hayatın, iş hayatın, özel hayatın ya da arabayla ilgili bir anın olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir anın var mı?
Ya böyle bir anım var aslında. Benim komple hayatımı değiştiren aslında, bakış açımı değiştiren bir anım var bununla ilgili. O da şöyle ki, üniversite yıllarımın başında benim o zamanlar 70 model bir Mustang'im vardı, Amerikan.
Oo, süper.
Çok da severdim. Fakat bir gün yolda giderken frenlerim boşaldı otomobille giderken. Maslak'ta yokuş aşağıya giderken bir anda frenlerim boşalıyor ve yokuş aşağı fren tutmadan gitmeye başlıyorum. Ondan sonra önce Hazreti Allah'ın korumasıyla, ondan sonra kendimiz de tabii panik yapmadan tali yola girerek zor bir kurtarışla durmayı başarıyorum. Tabii ama o benim için bir ölüme en yaklaştığı insanın an vardır ya.
Hı hı. Evet.
O anı yaşadığımda hani düşündüm ki ne kadar boş işlerle uğraşıyormuşuz. Ne kadar saçma şeylere üzülüp ne kadar aslında bazen umursamaz olabiliyoruz. Ya aslında hayatımızın kıymetini bilmeyi asıl o gün anladım ben. Ve hayata da tamamen bakış açım değişti. Çok daha pozitif, çok daha olumlu düşünen bir insan oldum. Benim için en keskin viraj hayatımda buydu açıkçası.
Süper. Yani hiçbirimiz için aslında uzak bir ihtimal değil.
Değil, değil kesinlikle.
Aslında her an yüzleşebiliriz. Çok güzel, çok da anlamlı bir durum. Neyse ki güzel bir şekilde atlatmışsın, o virajdan çıkabilmişsin.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi Alperen, ikinci sorumuzda da keskin virajdan çıktıktan sonrasında aracın hakimiyetini sağlamaya çalıştığımız ancak tam anlamıyla sağlayamadığımız anlar oluyor.
Hı hı.
Ve bir de bunun mıcırlı, çakıllı bir yolda olduğunu düşün, böyle stabilize bir yoldasın.
Hı hı.
Hayatının herhangi bir safhasında ya da arabayla ilgili böyle bir dönem yaşadın mı? Böyle bir an oldu mu?
Ya oldu açıkçası, daha önce de bahsettiğim gibi Belçika'dan geldiğim dönemde İstanbul'a tekrar geldiğimde, şimdi 5 senelik bir çocukluğumun geçtiği bir Belçika döneminin ardından İstanbul'a geldiğimde açıkçası biraz bocaladım. Bir hayatımı oturtmaya çalıştım. Buraya uyum sağlamaya çalıştım İstanbul'a tekrardan. Çok sevmeme rağmen ülkemi, çok aslında mutlu da olmama rağmen bir böyle hayatımda gerçekten Bir seneye yakın bir süreç acaba ne yapmalıyım, nasıl yürümeliyim, hayatımda nasıl ilerletmeliyim hayatımı?
Hı hı.
Böyle bir dönem yaşadım bununla ilgili. Benim için farklı bir deneyim oldu ama sonunda oradan çıktığımı düşünüyorum.
Peki, stabilize yolu da bu şekilde atlattın.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ederim ben yanıtların için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bizi izleyen bu veya benzeri böyle süper car statüsünde olan ya da bir herhangi ikonik bir Japon ya da bir Japon araç hayali kuran ancak henüz erişememiş olan veya hayatında hayal kurmaya devam eden dostlarımız, izleyicilerimiz için senin bir tavsiyen var mı onlarla paylaşmak istediğin?
Hı hı. Ya bununla ilgili paylaşabileceğim en güzel tavsiye ya öncelikle hayal kurmak. Ya hayal olmadan hiçbir zaman hedefinize ulaşamazsınız. Yani o ilk kurulan hayal, ben de ilk zaman işte bahsettiğim gibi Japonya'da ilk gördüğüm an benim bu otomobil hayalini kurduğum andı.
Hı hı.
O zaman almam mümkün müydü? İmkansızdı. İmkansızdı. Yani ilk olarak onlara buradan söyleyebileceğim şey hayalini kurun. O hayale giden yolda da ne yapabilirim, nasıl ilerleyebilirim? Çabalayalım ya. Yani hayal öncelikle benim için.
Hayali kuracağız ve pes etmeyeceğiz.
Hayal kurmak. Pes etmeyeceğiz. Tabii ki çabalarak ama ilk adım hayal kurmak her zaman.
Peşinden gitmeye devam edeceğiz. Hayal kurmak. Peki, Japon Otomobilciler Derneği, Japan Fest ya da bir diğer adıyla biz aslında çok fazla kullanmasak da kitlemizin kullandığı bir diğer ismiyle Jod Fest var.
Hı hı.
Hayatımızda bir gerçek artık. Japon Otomobilciler Derneği ve organizasyonlarını değerlendiriyor olursan senin nezdinde, senin cümlelerinde nasıl değerlendirirsin?
Ben açıkçası ilk sizi duyduğum andan itibaren böyle yaptığınız işlerle ilgili böyle bir incelemek istemiştim. Direkt gördüğüm anda.
Hı hı.
Çünkü gerçekten farklı bir bakış açısı katıyorsunuz bence olaya. Gerçekten hem profesyonellikle hem de aynı zamanda insanlar o işin ruhunu, gıdasını da eksiltmeden keyifli bir şekilde yapıyorsunuz bence bu işleri.
Hı hı.
Özellikle organizasyonlarınızda ya o bütün topluluğu, bütün otomobil severlerin toplanması, o kitlenin hep beraber buluşması, çoluğundan çocuğundan yaşlısına yani her yaş kategorisine hitap etmeniz bence insanları bu kadar birleştirebiliyor olmanız benim adıma özellikle, ben özellikle teşekkür ederim sizlere de.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel bir iş yapıyorsunuz bence. Hem insanları mutlu ediyorsunuz, ulaşamayan kitleleri bile orada belki biraz daha görmesini, binebilmesini, biraz şey yapabilmesini sağlıyorsunuz.
Evet.
O yüzden bence çok güzel bir iş. İnşallah devamında bekliyor olacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
O zaman Sercan, standart soruyu Alperen'e sormadan öncesinde şöyle bir bilgi paylaşayım ben. Arkadaşlar, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz, evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumunuz, sorunuz, eleştiriniz varsa da yorumlardan bize ulaştırmanızı rica edeceğim. Alperen, sence sıradaki araba ne?